İyonlaşma enerjisine geldik. İyonlaşma enerjisi, yani bu aslında bu tanımlar çok önemli bence. İyonlaşma enerjisi periyodik sistemde e, tüm elementlerin sahip olduğu bir özelliktir. Bu da gerçekten çok önemli. Çünkü yani bazılarında bazı şeyler yok. Onları da söyleyeceğim zaten ama iyonlaşma enerjisi tüm elementlerde var. Bunu bilmeliyiz bence. E, ve gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gereken minimum enerjidir. E, şimdi biz direkt üç aşağı beş yukarı kuralı falan filan bir şeyler söylüyoruz, geçiyoruz ama bu aslında böyle bir şey değil. Burada tanımlar çok önemli. Neyin ne görev yaptığı çok önemli. Sadece isimlerden ibaret olmamalı bizim için. Ee, şimdi gaz halindeki nötr bir atom. Neden gaz halindeki nötr bir atom? Çünkü etkileşimin en az olduğu şey o ve öylelikle daha rahat bir şekilde ölçülebiliyor. Eğer gaz halindeki nötr bir atom olmasaydı bir katı halden e, elektron, şimdi burada bizim amacımız elektron koparmak ya, katı bir halden elektron koparmak isteseydik ilk önce bunu ısıyla sıvıya, sıvıdan gaza, e, gazdan e, elektron koparmaya e, şey yapabilirdik. Çünkü yani hani gaz halden elektron koparmak çok daha kolay. Şimdi e, temel haldeki atomdan elektron koparmak için gerekli olan enerji birinci iyonlaşma. Temel haldeki, bakın bu bile sorulabilir yani. Temel haldeki atomdan bir elektron koparmak için gerekli olan enerji. Şimdi ikinci iyonlaşma enerjisi diyebilirsin, üçüncü diye. Hayır, birinci iyonlaşma. Neden? Temel halde daha hiçbir şey vermemiş, almamış ondan dolayı. Evet, birinci iyonlaşma enerjisiyle artık X artı iyonuna dönüşmüş X'imiz mesela. Sonra e, bir X artı iyonundan bir elektron koparmak için gerekli enerjiye de ikinci iyonlaşma enerjisi. Mesela şimdi şöyle bir şey de sorabiliyor bize ve bu gerçekten çok önemli. Mesela X diyor, X gazı diyor. Burada E bir diyor ve X artı iki artı iki elektron diyor. E bir ikinci iyonlaşma enerjisidir. Hayır değil. Neden? Böyle bir şey değil. Çünkü E bir aslında birinci artı ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamı. Çünkü bu ilk önce bir elektron koparmışlar. Sonra X artı iyonundan bir elektron daha koparmışlar. Bu bence gayet önemli bir noktaydı. Evet, şimdi burayı geçiyorum. Ee, bir atomun kaç tane elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Yani siz e, bir şekilde o her elektronun bir fiyatı vardır. Yani siz istediği enerjiyi verdiğinizde e, şey olabiliyor. E, iyonlaşabiliyor. O yani elektronu koparabiliyorsunuz. Bir sonraki iyonlaşma enerjisi bir öncekinden büyüktür. Bu da neden? Yani anlattığım, geçen videoda anlattığım şey. E, bir çekirdekten e, elektron E, koparırsak, bir tanesini alırsak bu normalde bu çekirdeğin çekim gücü değişmeyeceği için normalde ikisini birden çekiyordu aynı güçle. Şimdi biri gitti, birine birine aynı gücü uyguluyor. Normalde beş beş bölüşüyorlardı diyelim. Artık beş beş bölüşmüyorlar. Bu hepsini on bir taneyle çekiyor gibi düşünebiliriz. O yüzden de çekim gücü arttığından dolayı elektron koparmak da zorlaşacak. O yüzden iyonlaşma enerjisi, yani verilecek enerji e, elektronu koparmak için daha fazlalaşacak diyebiliriz. E, atomun gaz halinde olması gerektiğini burada da belirtmiş. E, bunun nedeni gaz atomlarının komşu atomlardan etkilenmemeleri ve moleküller arası etkileşimlerin ihmal edilmesidir. Bu önemlidir. Bence gayet önemlidir. Nötr bir atomda elektron koparıldığında mesela burada da bunu söylüyor. E, uyguladığı çekim gücü artar. Yani de benim dediğimi söylüyor. E, iyonlaşma enerjisinin birimi de kilojül bölü moldür. Şimdi burada e, aynı grup içinde aşağıya doğru atom çapı artar. Şöyle biliyoruz, böyle atom çapı artıyordu. Şimdi biz aynı gruba bakıyoruz. Burada bir grubumuz var ve aşağı doğru evet atom çapımız artıyor. Elektron vermek kolaylaşır. Çünkü neydi? Ee, yine her şeyi tek bir çıkış noktasından yapabiliriz. Şimdi burada iki elektron vardı. Tabii şurada bir katman daha var. Burada iki var. Burada üç var diyelim. Sonra buradan bir elektron daha geldi. Yani ne oldu? Ee, daha az çekebiliyor artık. O yüzden atom çapı artmıştı diyebiliriz. Yani atom çapı arttığında da ne oluyordu? Yani elektron almak da daha kolay oluyor. Çünkü çekim çekim gücü hepsine yetemiyor. Öyle düşünebiliriz. Yani senin yüz tane elektronun var. Ta en ötedeki elektrona çok etki edemezsin bir çekirdek olsa. Onun gibi düşünebiliriz. O yüzden iyonlaşma enerjisi azalıyor. Yani aşağıya doğru gittiğimizde iyonlaşma enerjisinin azalmasının sebebi e, elektron koparmanın daha kolay olması. Evet, burada da en dış katmandaki elektronun atom çekirdeği tarafından daha güçlü çekilmesini sağlar. Bunu sağlayan nedir? Periyodik sistemde aynı periyotta atom numarasının artması, yani bu tarafa doğru gitmesi. Evet, çünkü çekirdek yükü artıyor diyor. Evet, çekirdek yükü arttıkça da çekirdeğin çekim gücü artıyor. Yani bunu aslında şöyle toparlayabiliriz. Bu tarafa ve bu tarafa gidildiğinde iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Genellikle artar dememin sebebi nedir? Burada iki A ve üç A ve beş A ve altı A gruplarında bir farklılık var. Bu aslında şundan dolayı oluyor. Şimdi üç aşağı beş yukarı kuralı. Normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gibi böyle mesela bunları yazıyoruz.
Bunlar işte bizim iyonlaşma enerjilerimiz. Hatta her elementte olduğu için sekiz de yazıyoruz. bir A, iki A, üç. Ama burada üç aşağı beş yukarı. üç aşağı iniyor, iki yukarı çıkıyor ve beş yukarı dediği için beş yukarı çıkıyor, altı aşağı iniyor. Bunun da nedeni aslında e, şeyden dolayı. Küresel simetriden dolayı. Küresel simetri olduğundan elektron koparmak e, ikidekinde daha zor oluyor. O yüzden iki bu tarafa geçiyor diyebiliriz. Ya da işte küresel simetri olduğundan dolayı e, beşte küresel simetri var. bir S iki, iki S iki, iki P üç mesela burada beş A'da ya. Burada küresel simetri olduğundan dolayı daha zor elektron kopuyor diyebiliriz. Burada da bundan bahsetmiş zaten. Küresel simetri özelliği.